Ee, az önce yanlış yazmışım evet farkındayım arkadaşlar kusura bakmayın heyecandan bölüm başlıyor ya <laughs> başladı herhalde bu arada değil mi Evet başlamış olması lazım İyi seyirler ee, bir setteyiz ee, Az önce yanlış yazmışım Evet farkındayım arkadaşlar kusura bakmayın heyecandan bölüm başlıyor ya <laughs> başladı herhalde bu arada değil mi başlamış olması lazım. İyi seyirler e, evet, bir setteyiz. arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Tapkın'ın güzeli Afra Sırazoğlu'dan güzel bir video geldi arkadaşlar. Afra Sırazoğlu'nun kamera arkası muhteşem görüntülerini sizlere aktardım. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Arda arda güzel paylaşımlarımız olacak. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle. Biz takipte kalmayı sakın unutmayın.